Patron en dürüst çalışanı bulmak için bir test yapar. Şirketin kasasını ağzına kadar para dolu şekilde açık bırakır ve olanları gizlice izlemek için masanın altına saklanır. İlk çalışan içeri girer, parayı görür ve tereddüt etmeden birazını alır. Kimsenin fark etmeyeceğini düşünür ve çıkar gider. Patron öfkelenir, bu çalışan yıllardır burada çalışmaktadır. Sonra başka kıdemli bir çalışan içeri girer. Parayı fark eder etmez hızlıca bir avuç alır ve çıkar gider. Patron inancını kaybetmeye başlar. Yıllardır herkes ondan gizlice para mı çalıyordu? Ardından temizlikçi içeri girer. Temizlerken bir telefon alır. Kirayı ödememiştir ve evden atılmakla tehdit edilmektedir. Telefonda yalvarır ama arayan kişi süre tanımaz. O anda açık kasayı fark eder. Sorunlarını çözmek için parayı almayı düşünür. Ama biraz düşündükten sonra vazgeçer. Parayı almak yerine dikkatlice tekrar kasaya koyar ve kilitler. Daha sonra patron acil bir toplantı çağırır ve her çalışana bir zarf verir. Temizlikçi kendi zarfını açtığında içinde büyük bir miktar para bulur. Çünkü parayı çalmamıştır, ihtiyacı olmasına rağmen dürüst davranmıştır. Ama diğer iki hırsız zarflarını açtığında sadece bir not bulurlar. Kovuldunuz. Temizlikçiyi suçlamaya çalışırlar ama patron gerçeği bilmektedir. Gitmeden önce çaldıkları parayı geri vermelerini ister. Ama yine de temizlikçi hak ettiği hayatı hiç gerçekten yaşayamaz.